Ey Müslüman! Senin etrafında ihtiyaç içinde kıvranan fakir insanlar, fakir Müslümanlar bulundukça, karnını doyuramayan, et alıp yiyemeyen, ihtiyacını defedemeyen, hastalandığı zaman doktora gidemeyen, doktora gitmişse ilacını alamayan, reçetesini alamayan bir fakir Müslüman bulunduğu müddetçe, eğer sen tıka basa karnını doyurursan, eğer zevkini sürersen, sakın Müslümanım demeyesin, müminim demeyesin, seni kabul etmem diyor Resulullah. Leysel müminu, mümin değildir. Hakiki imana malik değildir Resulullah. Ve Resulullah'ın hayatıyla taban tabana zıt bir hayat oluyor tabii. Müminim demeyesin, Müslümanım, hakiki Müslümanım demeyesin, bu sıfatla karşıma gelmeyesin buyuruyor. Mümin, merhametli, mümin.